Evet, merhaba arkadaşlar, ben Fikret Baydemir. Bugün on iki Temmuz Pazartesi. Arkadaşlar şu anda saat e, altı, altı yedi civarı akşam üzeri. Evet, arılarımıza geldik bir kolaçan etmek için. Arkadaşlar ben e, burada e, kalan arılarımı e, bu hafta sonu bal sağımı yapmaya karar verdim. E, arılar e, bu aralar hava, havalar da güzel, çiçekler de açık. Dolayısıyla e, bir haftada erteledim. Yani bir hafta erteledim. Önümüzdeki hafta sonu, cumartesi, pazar e, arıların bazı e, kestane balı sağımını, iki bin bir yılı kestane balı sağımını İnşallah Allah'ın izniyle yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi <clears throat> bir gün önceden e, gelip arı kaçıranlarımızı yerleştireceğiz. Yani cuma günü ve cuma, cumartesi günü tekrar gelip ballarımızı alacağız arkadaşlar. Ee, şimdi şu arı kaçıranların ölçüsü, evet, arı kaçıranların, bakın gördüğünüz gibi her şey hazır. E, bal kutularını da hazırladım. Fakat dediğim gibi e, erteledim arkadaşlar. Şimdi plastik kovanlarıma, şuradaki plastik kovanlarıma bu arı kaçıranlar kısa gelmişti arkadaşlar. Dolayısıyla şuraya bir çıta ekledim. Ee, şimdi her ikisine de uyacak arkadaşlar. Bu Apimaye'den aldığım e, arı kaçıranlar ölçüsü kısa geldi benim plastik kovanlar için. Aslında Apimaye'nin <clears throat> bunu da düşünmesi gerekirdi. Çünkü bu kovanlar Apimaye'nin kovanları. Dolayısıyla bunlara da hem bunlara hem de standart kovanlara uyacak şekilde o ölçüde bunları yapmaları gerekirdi. Fakat ben ikinci bir işlem olarak şu çıtayı e, eklemek zorunda kaldım. Neyse, sıkıntı yok. <clears throat> Arkadaşlar geçtiğimiz e, cumartesi günü buraya e, Karabüklü arkadaşlarım Mehmet ve İmdat hocalar geldiler. Ben o gün ben de sağım yapacaktım. Vazgeçtim. Fakat onlar geldiler ve buradaki arıları e, sağımını yaptılar ve gittiler. E, o gün arkadaşlar ben bu çalışmayı, bal sağımını e, kameraya çekemedim. E, Fakat kısaca şöyle anlatayım. Burada yirmi bir tane arı vardı arkadaşlar. Bu yirmi bir tane arının e, bir kısmı karniyol, bir kısmı yığılca, bir kısmı da yerli ırktı. Arkadaşlar benim görebildiğim kadarıyla e, yığılca ve karniyol öne çıkıyor. Yani e, Mehmet hocaların ve İmdat hocaların söylediği e, yerli ırk, yerli ırk geride kalmış. Benim gözlemlediğim o. E, bunun yanında şunu söyleyebilirim. E, Karniyol'la Yığılca arasında ikisi de güzel bal yapmış aslında. Fakat arkadaşlar ızgaranın eksikliğini burada gördük. Izgaranın olmaması balın e, bal hasadında bal miktarının düşük olmasına sebep oldu, olmuş. Ben onu gördüm. Bir de e, dediğim gibi karniyolla yığılca arasında şu fark var. Karniyol e, yavru atmayı durdurmuyor arkadaşlar. Yavru atmayı durdurmuyor. Hem bal yapıyor hem de yavru yapıyor. Bol bol yavru yapıyor. E, Yığılca'ya gelince e, bal dönemi başladığında bal yapma isteği ağır basıyor ve e, tamam yumurta da yapmak istiyor, yumurta da yapıyor. Fakat e, yavru alanını mümkün olduğunca daraltıyor. Onu gözlemledim. Yani hatta birkaç tane kovan vardı. Böyle e, öyle ki çerçevenin ön tarafına şöyle el ayası kadar e, kapalı yavrular kalmış. Sıkıştırmış yani arı yavruyu boğmuş. Öyle derler hani. Anlıyor musunuz? Anlatabildim mi bilmiyorum ama yani mümkün olduğunca yavru alanını daraltmış kendiliğinden doğal olarak. Yığılca. Yığılcanın böyle bir özelliği var. Onu gözlemledim. Ee, şeyde Karniyol'da bu yok. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi biraz daha, birkaç gün daha sabredeceğiz. Ee, Cuma günü bunlara arı kaçıranları yerleştireceğiz. Oğlum Yaman'la beraber. Hemen onun akabinde cumartesi günü Allah nasip ederse inşallah e, iki bin bir yılı kestane balı hasadını yapmış olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese Zonguldak Ereğli Tepeören Köyü'nden sevgiler, saygılar, selamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.